Çünkü gerçekler ortaya çıktığında en büyük bedeli sen ödeyeceksin. Ben karanlıkta kaldıkça vicdanın seni de ele geçirecek. Ağır bir taşa dönüşüp seni de dibe çekecek. Şans senden yana olsun Aras. Yüreğinde bir parça doğruluk varsa yol göstersin sana. Ki ablama yardım edebilesin. Beni bulun. Sizden başka kimseye güvenemem. Bu karanlık örtüyü ben yırtamam.
Aç şu kapıyı aç. Kim olduğunu biliyorum.
Lütfen Aras. Hisset. Duy sesimi. Ablama bir şans ver. Henüz bilmeseniz de siz aynı taraftasınız.